Başladım ağlamağa oynanaydı, cilveli oynanaydı.
Asrın felaketinde yediden yetmişe herkes yaraları sararken huzurevi sakinleri de atölye çalışmalarında yaptıkları el emeği ürünleri deprem bölgesindeki çocuklara gönderiyor.
Bunları depremzedeler için hazırlıyoruz. Özellikle çocuklarımızın bir nebze olsun acılarını dindirmek için onlara oyuncaklar gönderiyoruz. Acılarını paylaşıyoruz.
Hobi atölyesinde yaşlarımız bu sene yaptığı el emeği ürünlerini depremzede çocuklara, miniklerimize bir nebze yalnız olmadıklarını hissettirmek ve onları mutlu etmek için bize talepte bulundular. Onların bir nebze acılarını hissetmek, e, yalnız olmadıklarını hissetmek ve bu zor zamanları beraber geçirmek, hissettirmek, onların sürekli yanında olmak isteklerini defalarca zaten bize ilettiler.
Allah sabır versin. Biz de elimizden geldiği kadar onlara yardım etmeye çalışıyoruz. Çalışmalar yapıyoruz yani onlar için. Bir katkımız olursa ne mutlu bizim için.
Çok üzgünüz. Bütün yaşlılar seferber oldu. Örgüler örmek, ufakları sevindirmek. Elimizden ne geliyorsa karınca kararınca yapmak istedik.